Bir börek yiyeceğim. Size de buranın şu meşhur böreğini bir göstermek istiyorum. Şurada şöyle bir teras var. Köprü manzaralı. Geçirmezler umarım ama bir girip bir bakacağım menüsüne falan. Manzaraya karşı yemek istiyorum yani, buraya kadar gelmişim. Evet, burada yer yok. Bir de burada sadece sanırım içecek var. Şu karşıdaki mekanlardan birisinde illaki vardır. Oraya gidip şöyle manzaralı bir börek yiyeyim bakalım. Yani bizim damak tadımıza uygun şeyler olduğu için ve aslında bize özgü yemekler olduğu için tabii hoşumuza gidiyor. Yani bildiğiniz bizim börek, sadece çok küçük bir farkı var. Ama şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani en azından adamların kendilerine özgü bir yemekleri var arkadaşlar. Yani bizim böreği alıp üzerine bir şey koymuş da olsalar kendilerine özgü denebilecek bir şeyleri var en azından. Yani Yunanlar gibi cacığı alıp da cacık dememişler. Yani baklavayı alıp baklava bizim dememişler. Adam almış bizim böreği, üstüne bir şey koymuş. Demiş ki bu boşnak. Tamam yani. Buna kabulüz. Manzara budur kardeşim ya. Şimdi nereye oturabiliriz? Şurada bir boş masa var gibi görünüyor. Oraya yapıştırayım hemen. Ha? Şu NBA basketbolcu saçlı arkadaşın arkasında oturayım mı? Evet, manzaralı mekanımızı bulduk. Orada hemen köprünün yanında bir yere oturdum. Yani buranın üstü kapanmıyor büyük ihtimal. Yağmur yağarsa ıslanacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben börek yiyeceğim diye dolanmaktan akşam oldu neredeyse. O yüzden ben direkt köfteyle başlayacağım güne. Hello.
I'm sorry, no umbrella.
Yeah, okay, yeah. Thank you. Umbrella yok diyor. Bizim adımız umbrella olmuş. Of course. Yeah. <laughs> Gel teyzem otur ya.
Sorry?
No, no, it's okay. Yeah, you can sit.
Sve okay.
You can sit, yeah.
Yeah.
<laughs>
Govorite vi naš.
Pardon?
You don't speak any...
I speak English.
Yeah, that's all right.
Yeah, I'm Turkish.
Yeah. Ah, you Turkish?
Yes. <laughs>
Hang on.
Türkçe öğrendim.
Okay. <laughs> Where did you learn?
Yeah. Duolingo, yeah.
Okay.
And Türkçe öğrendim 2 yıl.
Okay.
Yeah, that's <laughs> the other day I met some Turkish people and I got so excited.
Yeah.
I wanted like to show my knowledge, and then I couldn't say a word. And then we spoke English and German.
<laughs> So you're from Germany?
<laughs> No, no, but I speak. Yeah, I'm German teacher.
Okay. Okay.
I'm high school German teacher.
All right. Yeah.
Yeah.
Okay.
<laughs>
<laughs> How many languages you speak?
Not too many. So I'm Bosnian.
Not too many. <laughs> Turkish?
Turkish.
<laughs>
No, when it comes to Turkish, I do know so many words, incredibly many words, and I can understand much more than I can speak.
Uh-huh. Yeah, okay.
I don't have someone to be able to speak, to practice and stuff like that.
Okay. Yeah, I understand.
Munira.
Mustafa. <laughs> Nice to meet you.
Yeah, pleased to meet you. Yeah, my sister.
Nice to meet you. Where do you live normally?
I'm okay. Doğdum,
<laughs> Okay.
Sarajevo, Sarajevo da.
Sarajevo. Saraybosna'da.
Bosna da, Sarajevo, Bosna da, yeah.
<laughs> Evet. <laughs>
That's all I can say now. <laughs> And I left Sarajevo during the war.
Güzel güzel. Oh, he jumped.
Oh, that was a jump.
Yeah, he jumped. We missed that.
Yeah, I normally live in Melbourne in Australia.
Far away, huh?
It is, yeah.
<laughs> Okay. So when did you move there?
Oh, many years ago, I think. Hang on, 20, 24 years ago.
Okay.
Yeah.
So you from Australia? Half Australia.
I can tell.
<laughs> Yeah, <laughs> yeah.
Yeah, I can tell.
<laughs>
Yeah. I love Australia. My family is there. My two sons, my grandchildren, my husband, and yeah.
Yeah. Uh-huh. Okay. Is this also traditional Bosnian?
Bosnian da. This is traditional Bosnian cake.
What's the name of it?
Hurmašica.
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 Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
It's something like the Turkish one, yeah.
Mm-hmm.
Şekerpare.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
You know that?
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
It's similar. Ah, yeah.
That's you.
Yeah.
Okay.
<laughs> Okay, yeah.
I'll follow you. <laughs> See you now.
So you can practice your Turkish.
I will.
<laughs> Yeah.
Oh, thank you so much. I will enjoy it.
Yeah. Thank you, thank you.
Yeah.
<laughs> Bu arada arkadaşlar, bu da Bosna'nın meşhur yemeği cevapi.
That's great. The full name is Ćevapčići, but it's hard to say, and then just to say Ćevapi.
Yeah. Cevapi, okay.
So that's called Ćevapi.
Okay. Bu cevapi dedikleri buranın meşhur yemeği arkadaşlar. Köfte.
Böyle bu ekmek bazı yerlerde değişik geliyor.
Dobra, jel lemona?
Yanında da böyle soğan getiriyorlar. Bu yani, başka bir şey yok. Domates, maydanoz falan bir şey yok. Bu şekilde bizim köftelere benziyor. Tadı zaten işte bizim damak tadımıza uygun olduğu için de güzel yani, ben sevdim. Şimdi yiyelim bakalım.
Do you think of Mostar? Isn't it beautiful city?
Yeah, it's much better than I expect. Yeah. And especially the color, the blue, green.
Yeah, it's fascinating.
Because when you look at the pictures, you always see the like buildings, bridge. You see also the trees, but it's like, so small. But when you see with your eyes, it's huge and much better. Yeah.
Yeah.
Evet. Yağmur bastırdı. Kalktık. Ama şanslıyız çünkü yedik içtik. Ondan sonra yağmaya başladı. Bu bizim oturduğumuz yerde de umbrella olmadığı için kalkmak <laughs> zorunda kaldık. Şu sarı yağmurluğumu her zaman giymek zorunda mıyım kardeşim ya? <laughs> Bakın yalnız gerçekten buralar çok güzel ya. Çok güzel. Bakar mısınız şu manzaraya? Efsane. Şarjım bitiyor. Ben sanırım bir eve gideceğim ya. Ben bir eve gideceğim. Şu kameramı şarj edeyim. Biraz oturayım. Tekrar çıkarım. Zaten merkezdeyim ya. O yüzden bir kafeye gidip bir yerde oturmak istemiyorum şu an. Kartımı falan boşaltırım. Tekrar çıkarım. Enerjimi toplayıp tekrar çıkayım. Dünyanın neresine gidersem gideyim ıslanmayı her zaman başarıyorum. İnanılmaz yağıyor ya. İnanılmaz yağıyor ya. Gerçekten. Şaka gibi oğlum ya. Herkes kaldı burada. Kimse bir yere gidemiyor. Bunun sebebi benim, biliyorsunuz değil mi? Yalnız bakın etrafta herkes şortlarıyla, askılılarıyla, kısa kollularıyla dolaşıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın herkes tişörtleriyle ıslanıyor. Artık koymuyor ya. Gerçekten artık koymuyor. Yani yağmur yağmış, ıslanmışım falan. Gerçekten umurumda değil artık. Bakın bu arada o Old Çarşı'dan çıktım. Bu Old Town kısmından. Şu an sıradan bir Balkan şehrine dönüştü burası. Onu da göstereyim size. Bakın şuradan başlıyor. Hop, köprü var. Köprüyü geçiyorsun. Gene aynı şekilde böyle işte Old Town şeklinde devam ediyor. İşte camiler, kiliseler falan filan. Şurayı geçiyorsun. Hop böyle Sıradan bir tane Balkan şehrindesin. Mostar'la ilgili fotoğraflara, videolara falan baktığınızda küçücük bir yer, bir tane köprü ve onun etrafında işte böyle turistik yerler var diye biliyordum. Çünkü insanlar hep bunu gösteriyor. Olayın bu tarafını kimse göstermiyor. Mesela bakın. Olayın bu tarafı da böyle arkadaşlar. Böyle bildiğiniz sıradan bir şehir. Yani amacımız Mostar'ı övüp Mostar şöyle, Mostar böyle deyip Mostar reklamı yapmak, Bosna reklamı yapmak değil. Yani olayın gerçek tarafını gösteriyorum size. Bu da diğer yüzü işte, diğer tarafı. Şimdi ben eve gidiyorum. Eve gidiyorum diyorum bu arada. Hostele gitmiyorum. Onu da şimdi size gidip göstereyim. Neden eve gidiyorum, neden evde kalıyorum. Çünkü hostelden daha ucuz 1+1'e kalacak yer bulabiliyorsunuz burada. Gidip neden hostelde kalayım o zaman? Ha tamam, hostelde kalmanın güzel yanları da var ama şu an amacım hostelde birisiyle tanışmak falan değil. Amacım eşyalarımı koyacağım güvenli bir yerim olması, işlerimi halletmek, dinlenmek falan filan. O yüzden kendime ait evim var oğlum. Hostelden daha uygun bir fiyata kendime ait bir tane evim var. Size de bunu göstereceğim birazdan. Bunu kullanın. Evet bakın şöyle göstereyim. Burada bir tane oda var. Bisikletim burada, çantalarım burada. Her şeyim inanılmaz bir şekilde güvende. Burada böyle sadece bana ait müthiş bir banyom var. 10 numara. Burası da benim salonum ve aynı zamanda mutfağım. Burası da bu Mostar'da Mostar Köprüsü'yle beraber görünen o meşhur cami. 1618 yılında Koski Mehmet Paşa tarafından yapılmış bir cami burası. Evet, terliklerimi giydim. Şıpıdık şıpıdık geziyorum. Gerçekten bir yeri gezerken en sevdiğim olay bu. Terlikle dolaşmak. Ben bir ara üniversiteden önce lise zamanında hayatımda hiç parmak arası terlik giymemiştim. Sanırım bir tane çok kalitesiz bir terlik giydim ya. O da ayağımı acıttı büyük ihtimal. Dedim ki kardeşim insanlar bu parmak arası terlikle nasıl yürüyor dedim. Abi yani son 15 yıldır hayatımın en önemli parçalarından birisi oldu gerçekten. Dönüyorum dolaşıyorum. Aynı sokaktan geçiyorum gibi, değil mi? Evet öyle. Çünkü sürekli aynı <laughs> sokaktan geçiyorum. Burada çok fazla bir yer yok arkadaşlar. Yani öyle çok uzun zaman ayıracağınız bir yer değil burası. Köprünün bir ucundan giden bir yol var. Bir de bu şekilde diğer ucundan giden bir yol var. Hediyelik eşya alabileceğiniz, turistlerin dolaştığı iki tane böyle sokak var. Başka bir şey yok yani. Yani buraya geldiğinizde 2 gün ayırmanız buraya çok rahat yeter. Evet, burada bir insanlar bu elemanın atlamasını bekliyor ama o elemanın atlamasına en az bir 40 dakika var. Daha orada insanlar birikecek, para toplayacaklar falan filan. Uzun iş yani. Boşa bekliyorlar şu an burada. O yüzden ben beklemeyeceğim. Zaten dün çektik atlarken. Şu güzelim Mostar'da. Bakın nehire akan su bu. Abi ya şu şişeler, bunlar ne ya? Bak burada poşet var. Karşıda şişeler var. Burada ambalajlar, poşetler, pislikler. Oğlum temizleyin lan şurayı. Ya burası sizin en kıymetli yeriniz lan. Ayıp ya, gerçekten ayıp ya. Yere çöp atıyorsan Mostar Köprüsü'nün altında bunun bir cezası <laughs> olması lazım. Başka türlü buna bir önlem alamazsın. Çünkü cahil insan zaten cahildir. Bunun çözümünü anca böyle alabilirsin. O yüzden yani burayı temizlemeyen değil aslında buraya atanlara bir çözüm bulmak lazım. Neyse. Yani bunlar bizim alışık olduğumuz şeyler maalesef. Bruce Lee'nin aslında Bosnalı olduğunu biliyor muydunuz? Baba tarafı Bosnalıymış Bruce Lee'nin. Bakın burada da heykeli var. Şaka şaka, yok öyle bir şey. Şimdi neden burada Bosna'da Mostar'ın göbeğinde Bruce Lee heykeli var? Ondan da bahsedeyim size şöyle kısaca. Dedim ya, bu Bosna Hersek'in 3 farklı başkanı var ve biraz karışık bir ülke anlayacağınız. Böyle aralarında sürekli bir kavga, tartışma, bir türlü anlaşamıyorlar doğal olarak. Daha sonra da diyorlar ki o zaman Bruce Lee'nin heykelini dikelim buraya diyorlar. <laughs> Geliyorlar buraya, Bruce Lee'nin heykelini dikiyorlar arkadaşlar. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Bruce Lee sevgi, barış, kardeşlik, adalet için savaşan bir abimiz ve bunun simgesi olmuş bir isim artık. O yüzden de buraya herhangi bir başkanın heykelini dikmektense Bruce Lee'nin heykelini dikmeye karar veriyorlar.
Ben diğer evde 3 gün kaldım. Teker gelmedi hala. Yani jant hala gelmedi. Saraybosna'dan gelecek falan filan. Bugün 10-11 arası gelir dediler. 10-11 arası da yok. Bakalım, bekliyorum. Yarın son günüm. Yani yarın gelmesi lazım artık tekerin. Gitmem lazım artık. Bugün inşallah jant gelecek. Onu alıp geleceğim. En kötü yarın sabahtan gideceğim. Jantı alacağım. Yarın son günüm. Sonra yola çıkacağım. Saraybosna'ya doğru devam edeceğim.
Pası da verdi geriye. İsmail. Şimdi Mert Hakan. Fenerbahçe geliyor. Sağ kanatta Cengiz. Kayarak müdahale Sadilek.
Oo, kaza burada olmuş. Eyvah. Eyvah, şu an her an burada başka bir kaza olabilir. Deminden beri bayağı bir ambulans falan gidiyordu buradan vızır vızır. Burada yol tıkalı. Evet, herkes sigara içiyor. İnsanlar sıkıntıdan patlamış belli ki. Bayağıdır burası böyle kapalı. Çünkü bu ambulanslar falan geçeli bir oldu yani. Sorry. Sorry. Evet, karşı taraftan hiç araç gelmiyor uzun zamandır. Karşı yol da kapalı büyük ihtimal. Evet. Çocuklarını işleten ablalar, sigara içenler, yürüyüşe çıkanlar, manzarayı izleyenler. Oo, takla atmış araba. Üf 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 üf. Did anyone die? Did anyone die?
No.
Hmm? Do you speak English? No? Okay. So the driver, is it okay? Right? Yeah? Okay. Şu polise söyleyeyim de şuradan gideyim ya. Yeah, I can go, right? Yeah. Okay, yeah, thank you. Thanks.
Can I go? Okay. Thank you. Of, of, of. Eyvah eyvah. Bakalım kaç kilometre böyle. Yol kapalı. Herkes bana bakıyor. Herkes bana bakıyor şu an. Arabalar tek tek. Ben mi? Bir crash. Ne oldu diye. Herkes bana soruyor ileride ne oldu diye. Kimse bilmiyor ki neden beklediğini.
What's happened? Accident.
Yeah, one car just crashed.
Upside down.
Yeah. And by the next tune-up.
On the middle of the road.
It's very long.
Oh, long, maybe a couple of kilometers.
Yeah. Yeah, <laughs> yeah. Yeah, and after that car, another queue like this.
Police is police.
Line like this, yeah.
Oh, right. Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey.
Yeah. What about you?
I'm from Bosnia, but I live in Melbourne.
Good luck.
Okay.
Maybe you can swim. <laughs> Yeah.
Yeah, better. <laughs> See you later.
All right, have a nice day. It's too long. Too long. Crash. There's a crash. A car crash, car crash. Yeah. Her gelen araba bu kuyruğu uzatıyor. Tetris gibi ya şu an burası. Üf. Üf üf üf. There's a big crash. Nehir çok güzel görünüyor be. İnanılmaz güzel görünüyor. Renk gerçekten muhteşem. Evet. Evet, kuyruk burada bitiyor. Yani uzayacak da ben bu kadarını görebiliyorum. Evet, şu an hazır arkamdaki yol kapalıyken, buradan hiçbir araç geçmiyorken benim bunu güzelce değerlendirmem lazım. Çünkü daha önceki videoda söyledim ya. Gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar, bakın. Hele ki bisikletle gidiyorsanız inanılmaz tehlikeli buralar. Burada yol çok dar olduğu için insanlar Geçebileceğini düşünerek senin yanından hızlı bir şekilde geçiyor. Özellikle kamyonlar. Abi emniyet şeridi yok. Adam diyor ki ben bunu sıfır geçerim. Tamam, sen beni sıfır geçiyorsun da abi ben bisiklet üstündeyim. Ben senin rüzgarınla dengemi kaybediyorum. Sen beni sıfır geçerken benim gidonum senin kamyonunun kenarına, tekerine bir değse ben senin kamyonun altında kalacağım ve defalarca böyle tehlike atlattım. Burası gerçekten sıkıntı. Yani şu ana kadar yaşadığım en büyük sıkıntıları Bosna'da yaşadım. Neden? Çünkü bugüne kadar hep Avrupa şehirlerinde gezdim sayılır. O Avrupa şehirlerinde de insanlar arkanda kuyruk oluşturuyor. Yani yanında eğer bir tane araba boşluğu, mesafe yoksa insanlar seni geçmiyor. Yanından geçerken öbür şeride geçerek seni solluyorlar. Burada öyle bir şey yok. Avrupa'dan çıktık ve burası da Avrupa'nın dışındaki ilk ülke olduğu için burada böyle sıkıntılar yaşıyorum. Ya bu devam edecek böyle, yani buna yapacak bir şey yok. İşte sadece sıkıntı, kullanabileceğim başka yol yok. Yani bir yerden bir yere gitmek için bir tane yol var ve emniyet şeridi yapmamışlar. Bakın şu an bu emniyet şeridi var gibi görünen bir yol. Eğimli zaten şu sağ taraf, orada süremiyorsun. Yollar genelde böyle. Şu an Mostar'la Saraybosna arasında Koniç diye bir kasabadayım. Eğer iki şehir arasında yolculuk yapıyorsanız burada da durup burayı görmenizi öneririm. Yani özel olarak buraya gelmenize gerek yok bence ama geçiyorsanız buradan gelin görün burayı. Şimdi buranın bir olayı var. Ondan bahsedeyim. Bakın bu arada çok güzel görünüyor gerçekten ya. Çok güzel görünüyor. Şu an güneşle beraber şu nehirin bu hafif yeşilliği, maviliği mükemmel bir görüntü oluşturuyor. Karşıda da Osmanlı evleri. Evet arkadaşlar, Bosna Hersek aslında Bosna ve Hersek anlamında bir ülke burası. Yani Bosna Hersek'in içerisinde bir Bosna tarafı bir de Hersek tarafı var. İşte bu Müslümanların ve işte bu Hırvatların, Hristiyanların olduğu taraf falan. Şimdi burası da bu Bosna ve Hersek'i birbirine bağlayan köprü. Bu köprü Koniç Köprüsü ya da Mehmet Paşa Köprüsü olarak geçiyor. Bu arada baktığımızda burada eski bir tane köprü var. Ama aslında bu da Bosna Hersek'te olan diğer köprüler gibi, çoğu köprü gibi burası da tam olarak bir tarihi köprü değil aslında. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Bosna Hersek'teki birçok köprüyü bombalamışlar arkadaşlar. Burayı da 1945 yılında Naziler mayın döşeyerek patlatmışlar. Yerle bir olmuş burası. 2009'a kadar burada bir demir köprü varmış. Daha sonra işte 2009'da da burayı restore edip bu haline getirmişler.
Güzel, değişik bir duygu ya. Gerçekten değişik bir duygu. Yani ne kadar video izlerseniz izleyin, ne kadar ben anlatırsam anlatayım, benim ne hissettiğimi tam olarak anlayamazsınız arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman hissettiğiniz şey bambaşka oluyor. Ah. Ah. Evet, burada mola verdim. Bu iki bisikletçi arkadaşla karşılaştım. Burada bir yarım saat, bir saattir muhabbet ediyoruz. Onlar da şimdi Sarajevo'ya doğru gidiyorlar. İngiltere'de doğup büyümüş oldukları için bu yolda bayağı sıkıntı yaşamışlar. Nasıl sürdün falan diyorlar bana. Yani çoğu yolu ellerinde götürmüşler bisikleti. Beraber sürelim dediler. Hani belki 3 kişi olursak daha güvende oluruz dediler. Şimdi beraber süreceğiz bakalım. Hazırlanıyoruz. Şimdi yola çıkacağız. 40 kilometremiz var. Saraybosna'ya kadar beraber gideceğiz. <laughs> Ready?
See you, dude.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah. Nice to meet you. See you again.
Hello to all your followers.
<laughs> Enjoy your rest of the way.
Yeah, man.
<laughs> All right.
Will do. It's been a pleasure cycling with you, bro.
Yeah, me too. For me too.
Good man, good man.
Yeah. Thank you.
Yeah. Take care on the road.
Thank you. See you guys.
Yeah.
Bye. Thank you. Sarajevo'ya, Saraybosna'ya girdik arkadaşlar. Yol çok tehlikeli. Video çekmeyeceğim. Ben şimdi bir arkadaşın evine gidiyorum. Instagram'dan bana yazdı. Burada yaşıyormuş. Dedi bende kalabilirsin. Onun yanına gidiyorum bakalım. Birkaç gün onun yanında olacağım. Yıldırımlar düşmeye başladı. Şimşekler çakıyor. Saraybosna bize hoş geldin seremonisi hazırlıyor. Önümüzdeki 15 gün güneşli gösteriyordu. Şimşekler çakmaya başladı. Evet, Saraybosna'dayız.